Büyürken her yerde aynı hikayeyi gördün. Dizilerdeki mükemmel aşklar, Instagram'da kusursuz çiftler, filmlerde mutlu son hep aynıydı. Büyük bir aşk, muhteşem bir düğün ve sonsuz mutluluk. Ve masallar, prenses yakışıklı prensi bulur. Evlendiklerinde her şey mükemmel olur ve sonsuza kadar mutlu yaşarlar. Sana hep şu mesaj verildi. Gerçek aşkı bulduğunda hayatın tamamlanacak. Doğru insanı seçersen sonsuza kadar mutlu olacaksın. Evlilik bir kadının hayatındaki en büyük başarıdır. Ama bu gerçekten doğru mu? Bazı kadınlar evliliği bir zafer, bir dönüm noktası, bir hedef olarak görür. Çünkü toplum onlara bunu öğretmiştir. Ama işin garip tarafı şu, bazı kadınlar evlenmeyi bir üstünlük gibi görür. Sanki seçildiler ve bu onları diğer kadınlardan daha değerli yaptı. Sanki ben seçildim, sen seçilmedin diyerek diğer kadınlardan daha önde olduklarını kanıtladılar. Ama gerçekten seçildiler mi? Yoksa o an için en yakın, en uygun, en mantıklı seçenek oldukları için mi evlendiler? Bunu hiç sorgulamıyorlar. Çünkü sorgulamaları gerekmez. Çünkü evlenmek zaten başarmaları gereken bir şey olarak öğretilmiştir. Eğer herkes evleniyorsa sen de evlenmelisin. Herkes düğün yapıyorsa senin de bir düğünün olmalı. Herkes çocuk yapıyorsa senin de anne olman gerekiyor. Ve işte böylece hayat toplumun öğrettiği sırayla yaşanır. Gerçekten o kişi için en özel olan mıydı? Gerçekten seçilmiş miydi? Yoksa sadece uygun bir zamanda uygun bir yerde miydi? Gerçekten bir aşk mı vardı? Yoksa toplumun çizdiği yolda yürümek için mi evlenilmişti? Ama bunlar sorgulanmaz. Çünkü evlenmek zaten yapılması gereken bir şeydir. Bir kadın evlendiğinde o artık kazandı denir. O artık tamamlandı sanılır. O artık yalnız değil gibi algılanır. Ama belki de asıl soru şu. Bütün bunlar gerçekten onun seçimi miydi? Ben toplumun benim için seçtiği hayatı yaşamak istemiyorum. Ben kendi yolumu çizmek, kendimi keşfetmek, kendimi tanımak istiyorum. Eğer hayatın bana hazırladığı bir sürpriz varsa ve bir gün gerçekten hayatıma katmak istediğim biri karşıma çıkarsa, o kişi beni daha iyi biri yapan, hayatıma tüm varlığıyla eşlik eden ama beni değiştirmeye çalışmayan biri olmalı. İşte o zaman gideceğimiz yolu birlikte yürüyebiliriz. O zaman gerçekten tamamlanabiliriz. Ama sırf toplum öyle istiyor diye kendimi belirli bir kalıba sokamam. Çünkü ben bir seçim yapmak zorunda değilim. Çünkü benim yolum başkalarının çizdiği bir yol değil. Çünkü benim hayatım, benim seçimim.